De, simetri değil odan. Ok mu?
Susun. <laughs> Sus. Salak şey. Ee, şimdi. La yapmayın bir.
<laughs> Tamam.
Ya bakın senaryoyu anlatıyor. Lan lan.
<laughs>
Lan oğlum. Alper kafana T N T'yi sokacağım şimdi. Ya abi tamam elleme dursun. Tamam Berk tamam sakin ol Berk.
İyi tamamdır.
İnatlaşma bende.
Ben anlatıyorum senaryoyu.
Bak şimdi saklama.
Çocukla çocuk olmuyorum.
Tamam ok devam sen.
La bir dinleyin.
Hı.
Anlatıyorum senaryoyu.
Dinleyin beni kurt. O zaman oğlum ş- ş- O zaman şuraya çık, şuraya çık, şuraya çık, buraya çık.
Berk burada yatıyor böyle. Mazlum mazlum.
Böyle buradan anlat. Ey ahali.
Çekil. Berk burada yatıyor tamam mı?
<clears throat>
Sonra şey.
O zaman ben üstünde zıplıyorum.
Hayır hayır sen dışarıdasın. Görünmeyeceksin kamerada. Gel deneme çekimi yapıyoruz.
Hı.
Çık dışarı. Görün sağa kay. Benim sağıma. Kay kay. Tamam. Oradasın şimdi sen tamam mı? Kapıyı açıp kapamaya başlıyorsun.
Tamam.
Hızlı hızlı. Ya ağzı. Abi yapma şöyle şeyler ya.
<laughs> Yani şöyle dedim bak şimdi F biri al.
Alper.
Oğlum bunları video çeksene Berk. Berk bu. Tuğberk bunları video çeksene. Sen şurada hemen soldan gireyim.
Tamam ben çektim.
Trolling.
Çekiyorum zaten. Gördüm.
Çekiyor musun?
Az öncekini çektim.
Ciddi misin?
Evet.
Ya benim de olsaydı.
<laughs> Ciddi misin? Bak ciddi ciddi soruyorum.
Hadi Alper ya trollük yapma da şunu bir koyalım.
Tamam.
Başlıyoruz hadi.
Bak Alper sağa kay. Alper.
Hı.
Şu tarafa kay. Kapının oraya kay. Tamam sen Berk yat.
Kapıyı ters koymuşsunuz ama.
Berk yat. Berk yat.
Evet, tamam, belki.
Şimdi Alper sen kapıyı açıp kapamaya başla. Alper!
<laughs>
<laughs> Sen kapıyı açıp kapamaya başla.
Um, <laughs> Allah'ım bir git ya.
Arkamda mı? Nerede la bu? La Alper.
Evet.
La lagına. Abi geç şuraya ya.
Sen görmedin T N T koydum oraya.
Ya hay senin. Ya Alper trolleme bir kere ya. Hadi. Alper kapıyı açıp kapamaya başla. Yavaş yavaş. Alper. Lan Alper!
<laughs> Ödüm koptu.
La çık. Hadi bir, iki, üç kapamaya aç kapıyı açmaya başla.
Allah'ım.
<laughs> Lan hadi. Lan Berk sen niye kalkıyorsun?
Oğlum kapı gıcırtısına uyanmayacak mı? Nasıl kapatıp açıyorum ben öyle?
Tamam.
Berk sen niye kalkıyorsun? Uyanacak işte de ben söyleyince uyan Berk. Sen kay.
Hadi bir, iki, sen çık, sağa kay, sağa kay Alper.
Tamam dur. <clears throat>
Alper. La görünüyorsun. Çekil. <laughs> Hadi. Aç kapa şimdi. Kapa. Aç kapa.
Pizzalar geldi.
Şimdi ben... La görünme ya. Abi çık git, çık git. Görün diyene kadar görünme.
Bak sen ağzını burnunu. <laughs> Sen ben niye çağırdın?
Gel.
<laughs> Bir, iki, üç, açıp kapamaya başla.
Abi uykum geldi hadi.
Dur ah ya.
Bu uyumuyor lan, bu uyumuyor.
<laughs>
Ya ne yapıyorsun ya?
Tamam yat tamam hadi.
Alper çık, kapıyı açıp kapamaya başla. Alper hadi.
Efendim.
E, yapıyor çocuk.
Bıçaklamaya başlıyorsun. <laughs>
Kapı aç.
Alper çık dışarı.
Oğlum sen server'dan bir çık git git git.
Alper çık dışarı. Çık lan dışarı.
Kamera bir üç. Ya sen beni niye çağırdın?
Ay. Öksüremedim.
Berk yat be.
Yatıyorum.
Ya abi hadi çekelim ya.
Sabah oldu. Sabah oldu.
Çıkacağım şimdi.
Tamam hadi tamam.
Evet ya hadi.
Hadi. Alper kapıyı açıp kapamaya başla. Kapa. Kapa lan.
Kapalı zaten, lagına sokayım senin.
Ya göründün, çık çık.
Bir de elinde T N T ile geliyor ya.
Aha sen hala uyuyamadın ya.
<laughs> Hadi al elinden al. Kapıyı kapa. Berk yat.
Ah uyuyamıyorum.
Ha, gece gecenin zamanı neydi?
<laughs> Gece <laughs> zamanı neydi? otuz dört bin yaptım. Sabah oluyor. Bir dakika. Güneş nerede be? Dur. Ha. Bir dakika yapıyorum.
Night lan night. Zzz falan.
Ha tamam olur.
Hadi. Alper lütfen.
O affeder affeder affedersin.
La kapıyı kim söktü?
Sen neredesin lan? Ha merhaba, ne haber?
Ya dur kapı koyayım.
Aydınlat oğlum.
Işık açık mı dursun sizce la?
Hayır.
Hadi. Hadi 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 hadi.
Hadi bir, iki.
Çekeyim bir.
Kalk Berk, kalk Berk kalk.
Başla.
Kapıyı aç, kapıyı aç.
Artık çekim üç yüz altmış beş.
Kapıyı kapa Berk. Berk kapıyı kapa. Berk kapıyı kapa.
<laughs> Ya bu, bu lise.
Berk kapıyı. Yat.
Pencereleri kapatın lan burada.
Ya nereden çıkıyorsun sen?
Ayaz oldu Ayaz.
Çıkmasana.
Ayaz oldu oğlum burada. Aa.
<laughs>
<laughs> Ceyran oldu lan Ceyran. Camları kapatın.
Ya.
Lan Alper bir çık git lan. Kapa kapıyı. Berk yat.
<clears throat> Berkat abi ya.
Alper kapıyı aç kapa.
Yavaş yavaş.
Ben dışarı bakayım mı?
Şimdi kalk.
<laughs>
Alper kapıyı aç. Alper kapıyı aç. Alper kapıyı aç. Berk kalk. Lag oldu lan. Ya lagına.
Alper içeride.
Lan oğlum çıkıp durma şuraya. Alper gel demiyorum. Kapıyı aç diyorum.
Oğlum l- şey.
Sık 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 sık.
Adam öküz gibi atlıyor üstümüze.
O zaman nasılsın?
<laughs> Ya Alper.
Heh.
Hep trolleyen ve cıvıtan sensin.
Ciddi misin?
Hadi Berk yat Berk.
Hep de yatıyorum oğlum.
Kapı, kapıyı kapa da yat. Heh. Bir, iki, üç. Alper kapa aç. Şimdi Berk kalk. Kapıyı aç.
<laughs> Git bir ya. Sen
<laughs> Kakıs.
gerizekalı. Ben sana kalk dedim, su hazırla değil mi? Aa, Tuğberk sen de de hadi hadi abi.
Ya abi git.
Oğlum benim de uykum geldi, biraz yatalım ya.
<laughs>
Allah.
Abi biz bunu çekemeyeceğiz Alper'le.
<laughs>
Ağaçtan ormana. <laughs> Dönmeli.
Neyse ben bu deneme çekimlerini koyacağım sadece.
Çektim hepsini.